Videoya. Merhaba sevgili gönül dostları, ben hayata kalp gözümle bakıyorum. Gönül kapımın dürbününden. Buyurun gelin oturun diyorum gönül tahtıma. Sizler gibi değerli ve güzel olan bütün insanlara şahsım Hasan ŞANLISES olsun. Bugün Nişantaşı'mızda birbirinden değerli güzel çiçekleri insanlara hizmet adına sunan değerli bizim Roman vatandaşlarımızı görüyoruz. Hepsine sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Değerli kardeşlerimiz, güzel insanlara, çiçek gibiler, hepsinin kalbi güzeldir. Onlar için bir şarkı söylemek istiyorum müsaadenizle. Videoyu fazla bitirmeden. Sanki terk edilmiş bir viraneyim, her yanım dağılmış, yıkılmışım ben. Üstüne basılan taşlar misali, paramparça olmuş, dağılmışım ben. Çaresiz kalmışım, gözlerim şaşkın, çile rüzgarında savrulmuşum ben.
Helal sana.
İyi mi? Dertler derya olmuş, ben de bir sandal, devrilip batmışım, boğulmuş.